Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kehf Suresi 18. ayet-i kerimeden devam ediyor. Ve tehsebuhum, tehsebuhum zannetmek, düşünmek. Onları zannederdin. Eygazav, yani onları uyanık zannederdin. Bu eygazav ifadesi uyanık olmak. Ve hum, halbuki onlar, rukut, halbuki onlar uykudadırlar. Ve nukallibuhum, biz onları döndürürüz. Zatel yemini, sağ taraflarına ve zatel şimal ve sol taraflarına döndürürüz. Ve kelbuhum, onların köpekleri basitun, uzatmıştır. Zira'ayhi, yani bacaklarını, bil vasit, bil dade demek aslında ya da ile anlamı var. Burada ise bil vasit ileriye doğru gibi. Yani köpekleri ayaklarını ileriye doğru uzatmıştır. Lev saydı seydi anlamında. Levit telate, yani sen muttali olsaydın, onları görseydin, onlara baksaydın, ale ile beraber kullanılır. Levit telate aleyhim, yani sen onlara baksaydın, levelleyte, bu levin devamı le ile. Le elbette muhakkak, levelleyte dönerdin, minhum onlardan, firaran onlardan kaçarak dönerdin ve mulite doldurulurdun, minhum onlardan, ru'be yani onlardan bir korku dolardı. Sen onları görmüş olsaydın kaçardın, korkudan kaçardın ve onlardan kaçardın ve bir korkuyla dolardın. And you would have thought them, you would have thought them awake. Yani sen onları uyanık zannederdin. Whereas, halbuki, buradaki whereas'ın anlamı halbuki, they were asleep. Onlar uyanıklar idi. They were asleep. Onlar uykudaydılar. Asleep, uykuda olmak. Evet, sen onları uyanık zannederdin. Halbuki onlar uykudaydılar. And we turned them, onları çevirdik, on their right, onların sağ tarafına, on their right, and on their left, onların on their left side, ve sol taraflarına onları çevirdik. And their dog, onların köpekleri, scratching, Stretching forth, uzatmıştır. His two forelegs, iki ön bacağını, at the entrance, yani girişe doğru iki ön bacağını uzatmıştır. Of the cave, mağaranın girişine doğru. O in the space, boşlukta, near to the entrance of the cave veyahut mağaranın girişinin yanındaki bir boşluğa uzatmıştı. As a guard, bir koruma olarak, at the gate, kapıda bir koruma olarak. Had you looked at them, sen onlara baksaydın. Bakınız burada bir if yapısı var. Normalde if you had looked at them şeklinde, eğer onlara bakmış olsaydın ya da baksaydın, you would certainly, muhakkak, have turned, you would have certainly have turned, dönerdin, back from them in flight, yani onlardan kaçarak sırtını dönerdin, and would certainly, aynı zamanda muhakkak, have been filled, onlardan, with awe of them, yani onlardan korkuyla dolmuş olurdun. Ve kezalike, bu şekilde böylece ba'asnahum, biz onları uyandırdık. Li yetesâelu, li sınlar diye, yetesâelu sorsunlar, beynehum kendi aralarında sorsunlar diye, beynehum kendi aralarında, gale dedi, kailun yani söz söyleyen, konuşan, minhum onlardan konuşan kimse, kem lebistum ne kadar süre kaldın diye sordular. Bir tanesi sordu bu konuşan kimselerden. Galu dediler ki lebisne kaldık. Yevmen bir gün, ev ba'de yevm veyahut bir günün bir kısmı kadar, bir miktarı kadar kaldık dediler. Galu bu sefer onlar dedi ki Rabbukum sizin Rabbiniz e'lemu en iyi bilen bime lebistum yani sizin kaldığınız şeyi, kaldığınız miktarı, buradaki m şey olduğu için o yüzden şey diye çevirdim. Kaldığınız zamanı, kaldığınız miktarı Rabbiniz en iyi bilendir. Fe öyleyse feb'asu gönderin ahadekum sizden birini bi varikikum bu kağıt ile, bu yaprak anlamına da geliyor aslında bir kelime. Bu kağıtla gönderin. Her bu kağıtla gönderin. İle ae ilel medineti bir şehre gönderin ve liyanzur normalde liyanzur o baksın ancak f'den dolayı fel yanzur şeklinde.
Eyyuhe hangisi, ezke hangisinin daha temiz, taamen yemek bakımından hangisinin daha temiz olduğuna bir baksın. Fe yine normalde li liyeti olacakken fel ye'tikum size getirsin. Bi rızkın minhu ondan rızık getirsin. Vel yetelattaf ve karışsın. Ve le yuş'irenne bikum ve ehade sizden kimseye de bu durumu bildirmesin. Bu durumu kimseye hissettirmesin diye kendi aralarında bu şekilde evet konuşuyorlar. Likewise bu şekilde böylece we awakened them onları uyandırdık. From their long deep, long deep sleep onları uzun uykularından uzun derin uykularından uyandırdık. That keep they might question one another. Yani onlar birbirine sorsun diye. A speaker from among them, yani onların arasında bir konuşmacı said, how long have you stayed here? Yani siz burada ne kadar süre kaldınız? How long, ne kadar süre? Have you stayed here? Burada ne kadar süre kaldınız diye sordu. They said, onlar söyledi. We have stayed perhaps a day. Biz kaldık. Perhaps belki a day, belki bir gün or part of a day veyahut günün bir miktarı, bir kısmı kadar kaldık. They said, bu sefer onlar şöyle söyledi. Your Lord alone, senin Rabbin knows best, en iyi bilendir. How long you have stayed here. Sizin ne kadar süre kaldığınızı Rabbiniz en iyi bilen. So öyleyse send one of you with the silver coin. Yani sizden birinizi şu gümüş metal ile yani şu gümüş para ile of yours to the town yani sizin şu gümüş paranızla. Burada verikikum ifadesini biz kağıt demiştik. Burada ise gümüş para olarak adlandırılmış. To the town, kasabaya gönderin, şehre gönderin. And let him find out ve öğrensin. Which is the good lawful food. Hangi yiyeceğin helal olduğunu. And bring some of that to you. Ve ondan bir kısmını size getirsin. Yani rızık olarak getirsin. And let him be careful. O dikkatli olsun. And let no man know of you. Ve hiç kimsenin sizi bilmesine izin vermesin. Yani hiç kimse sizi bilmesin. O kimse dikkatli olsun.
İnnehum şüphesiz onlar in yezharu aleykum onlar size galip gelirse ya da siz onlara bilinirseniz, eğer onlar sizi öğrenirler ise, açığa çıkarsanız, zahir olursanız aleykum yercumukum sizi taşlarlar ev yu'idukum veyahut sizi yu'idukum sizi döndürürler fi milletihim dinlerine döndürürler velen tuflihu ve siz asla izen bu durumda ebede. Bu ebede de ebedi olarak anlamında. Yani siz ebedi olarak asla kurtuluşa eremezsiniz. Başarıya ulaşamazsınız. O çünkü if they come to know of you, yani eğer onlar sizi bilecek olurlarsa, bu come to know of you ifadesini bilecek olmak diye aldık. Eğer sizi bilecek olurlarsa, they will stone you, onlar sizi taşlayacaklar, to death, yani recm edecekler, öldüresiye taşlayacaklar. O abuse veyahut sizi suistimal edecekler. And harm you veyahut size zarar verecek. And turn you back to their religion ve sizi dinlerine geri döndürecekler. And in that case ve bu durumda you will never be successful. Bu durumda asla başarılı olamayacaksınız. Evet, burada da aslında nedir? Şunu görüyoruz. Müslüman olmayan bir kimsenin, Allah'a teslim olmayan bir kimsenin asla başarılı olamayacağını da görüyoruz. Çünkü başarı en temelde Allah'ın rızasını kazanmaktır. Dolayısıyla Allah'ın razı olduğu işleri yapabilmektir. Bu kimseler başarılı kimseler. Ve kezalike bu şekilde böylece e'aserne aleyhim. Yani biz onları bildirdik. Onların durumunu bildirdik. Li ya'lemu bilsinler diye. Enne ve'adallahi hakkun. Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve enne saate ve saatin yani kıyametin la raybe fihe kendisinde şüphe olmayan saatin hak olduğunu, evet kendisi hakkında şüphe olmayan saatin geleceğini bilsinler. İz yeteneze'une yani onlar yeteneze'une yani onlar tartışıyorlardı. Beynehum kendi aralarında emrahum. Hani onlar kendi aralarında işlerini tartışıyorlar idi. Fekalu dediler. Galubunu yani ibnu aslında inşa edin aleyhim bünyane. Yani onun üzerine bir bina inşa edin dediler. Yani insanlar bu kimselerin farkına vardıktan sonra evet Rabbuhum Rableri e'alemu bihim Rableri onları en iyi bilendir. Gale Ellezine an galebu ale emrihim, işlerinde galip gelen, lenettehizenne, yapalım kılalım, aleyhim, onların üzerine, mescide, onların üzerine bir mescit kılalım dediler. And thus, bu şekilde, böylelikle, we made their case known. Biz onların durumunu bilinir kıldık. To the people, insanlara bilinir kıldık. Yani o arkadaşlarını şehre göndermeleriyle artık onlar şüphe çekiyor, dikkat çekiyor ve takip ediliyorlar. Ve bu şekilde onlar biliniyorlar. That they might know that, onlar bilsinler diye, the promise of Allah is true. Ki onlar Allah'ın vaadinin hak olduğunu bilsinler diye. Ki bu meseleyi aslında şehirdeki birçok insan biliyor. O insanların kaybolduğunu, kralın dönemin yönetiminin şerrinden kaçtıklarını biliyorlar. Bir mağaraya sığındıklarını ama nerede olduğu bilinmiyor. Dolayısıyla bu şekilde de Allah'ın vaadi hak oluyor, gerçekleşiyor. And there can be no doubt about the hour. Aynı zamanda kıyamet konusunda herhangi bir şüphe olmasın diye. Çünkü Allah bunu yapıyorsa kıyameti de kopartacaktır. Yani insanlara bunu gösteriyor. Remember, hatırlayın, when they, the people of the city, o şehrin halkı, disputed among themselves, kendi aralarında, about their case. Bu durumlarını tartışıyorlardı. They said, onlar şöyle söylediler. Yani o insanlar fark edildikten sonra. Onlar fark ediliyor ve orada vefat ediyorlar. Ve bunun üzerine onların vefat ettiğini gören insanlar da construct a building over them. Onların üzerine bir bina inşa edin diyor bir kısmı. Their Lord knows best about them. Onların Rabbi onların hakkında daha iyisini, en iyisini bilir. Than those who won their point. Yani görüşleri galip gelen kimseler most probably the disbelievers. Dolayısıyla bunlar da aslında muhtemelen diyor inanmayan kimseler. We verily shall build a place of worship over them. Biz onların üzerine bir ibadethane, ibadet etme yeri inşa edeceğiz diyorlar. Ya burada İngilizce'de şu, yani görüşleri galip gelen kimseden parantez içerisinde muhtemelen inkar eden kimseler şeklinde bahsediyor. Bu konularda tefsire bakmak lazım. Tabii bizim için en önemli şey böyle bir meselenin yaşanıyor olması. Bu noktada farklı görüşler var. Mesela bu mağara nerede? Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı yerler insanlar tarafından sahipleniliyor. Buna işte Tarsus'tadır diyenler, Afşin'dedir diyen insanlar var. Her iki yerde de aslında onunla ilgili bir yer var. İnsanlar gidip orayı ziyaret ediyor. İşte ben Ashab-ı Kehf'i ziyaret ettim. Yani mağara ehlini ziyaret ettim gibi. Buna yakın tanımlar var. Tabii burada insanların ibret alacağı meseleler olması lazım. Yoksa bir şeyin nerede olduğunun bir önemi yok aslında. Allah böyle bir şeyi yapmıştır. Ve Allah güçlüdür, kuvvetlidir. Biz onun huzuruna çıkacağız ve ona bir hesap vereceğiz. Bizim için ders çıkarmamız gereken konu budur. Yoksa bu insanlar yaşamışlardır. Onların kendilerine ait bir hesapları vardır. Bizim de kendimize ait bir hesabımız vardır. Dolayısıyla onlardan bize herhangi bir hesap sorulmayacak. Ve bizim hesabımızdan da onlara sorulmayacak. Ve bize de Allah'ın emirlerini net bir şekilde yaşamayı Rabbim nasip etsin. Ve yaşayıp yaşamadığımız bu sorulacak. Allah'ın emirlerinin de nerede olduğu çok net bir şekilde bellidir. Birinci kaynak Kur'an-ı Kerim'dir. İkinci kaynak da Peygamber Efendimiz'in sözleridir. Peygamber Efendimiz'in sözleri, davranışları Kur'an-ı Kerim'e açıklayıcı niteliktedir. Dolayısıyla ikisini birbirinden bağımsız düşünmek bizi sıkıntıya sokabilir. Yani bugün insanlar temelde Kur'an-ı Kerim bize yeter deyip maalesef insanları açıkçası dinden uzaklaştırıyorlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim bize yeter dedikleri noktada hakikaten daha önce de söylediğimiz saatlerce video yapabiliyorlar. Sayfalarca kitap yazabiliyorlar ama bir peygamber kendisine bir soru sorulduğunda, herhangi bir ayette soru sorulduğunda sanki hiç yokmuş gibi, onun hiç kayıt altına alınmamış ya da peygamber orada dinleyen insanlar başkalarına hiçbir şey aktarmamış gibi davranabiliyorlar. Ve bunu da şey üzerinden, işte bugün Buhari'nin hadis kitaplarının yaklaşık 200 yıl sonrası olmasına dayandırıyorlar bu düşüncelerini. Onun da şu şekilde o zamana kadar unutabilirler. Halbuki unutma eylemi aslında saniyeler içerisinde olabilecek bir şeydir. Yani insan bir bilgiyi unutacaksa bunun için 200 yıl geçmesine gerek yok. Sadece saniye geçmiş olması yeter. O unutur ve hatta unutturulmuştur diye böyle bir yaklaşım söz konusu vardır. Yani insanlar yani onlara unutan bir Rableri vardır. Bir bilgi de unutulmayacaksa bu bilgi 1000 yıl geçse de 10.000 yıl geçse de unutulmuyor. Bugün insanların elindeki kaynaklarda bu var. Dolayısıyla bir şeyin unutulmaması için illa da yazılması da gerekmiyor. Yani yazılmadan da bir bilgi çok uzun bir süre kalabilir. Halbuki unutmak böyle bir şeydir. İşte bizim yani mantığa dayandırdığımız şey, ya işte 200 yıl sonra yazılan şeyler doğru olur mu olmaz mı? Bu tip yaklaşımlar doğru yaklaşımlar değildir. Yani insanlar Peygamber Efendimiz'e Ashab-ı Kehf'i sormuştur. O nasıl yanıtlamıştır? Bunlar hadislerde, tefsir kitaplarında geçer. Bu bilgileri öğrenmek, bunların arasında varsa bizim aklımıza uygun olmayan, bizi sıkıntıya düşüren sorular falan varsa daha çok araştırmaya devam etmek gerekir. Farklı kaynaklardan kıyas yapabilmek gerekir. Rabbim samimiyetimizi artırsın. Biz samimi olduktan sonra o bize mutlaka öğretecek. Hata etmişsek hatalarımızı affolsun. Sadakallahül azim.